Herkese selamlar. Bugün sizlerle süper bir video ile birlikteyiz. Niye süper bir video diyorum? Çünkü bugünkü konuğumuz AK820 Pro. Evet, yine muazzam bir klavyenin incelemesiyle karşınızdayım. Ajazz markasının 820 Pro modelli, gerçekten yabancılar arasında çok popüler olan klavyesinin incelemesini sizlere yapacağım. Türkiye'de bu klavyeyi benden başka inceleyen şu an için yok arkadaşlar. Yine Türkiye'nin bir ilklerinden olan videoyla karşınızdayım. Öncelikle sizlere birkaç ön bilgi vereyim ben bu klavye hakkında. Klavyemiz arkadaşlar yurt dışında satışı gerçekleştirilen bir klavyedir. Türkiye'de herhangi bir satıcı maalesef bu klavyeyi satmıyor. Bu yüzden bu klavyeyi almak isteyen arkadaşlar yurt dışından Türkiye'ye güvenli bir şekilde satış yapan sitelerden satın alabilirler. Tavsiye olarak da sizlere Amazon.com öneririm. Çünkü herhangi bir sorunla karşılaşırsanız eğer en güzel çözecek olan firma da kesinlikle Amazon'dur. Fiyatı ortalama 60 dolar civarlarında gezen bir klavyedir. İndirim günlerine denk getirirseniz veyahut kupon gibi şeyler bulabilirsiniz. Çok daha uygun fiyatlara alabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim sizlere. Markamız global pazara hitap ettiği için maalesef klavyenin düzenlerinde herhangi bir Türkçe karakter göremiyoruz. Ama bilgisayara taktığımız zaman herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi sizlere klavyenin en çarpıcı, en güzel özelliklerini tek tek anlatayım. Ardından kutu açılımına, sonra da yakından incelemeye geçelim arkadaşlar. Klavyemiz Ajazz markasının kendine özel üretmiş olduğu Gift switchlerle geliyor arkadaşlar. Ki bu switchlere birazdan yakından bakacağız. Çok sessiz, gerçekten şıkır şıkır bir switch. Sesi muazzam, hissiyatı muazzam. Ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Klavyemizin bağlantı tiplerine baktığımız zaman klavyemiz bize tam tamına 3 farklı bağlantı tipi sunabiliyor. Birincisi kablolu bağlantı, ikincisi 2.4 GHz'lik dongle ile kablosuz bağlantı ve son olarak da 5.1 destekli bir Bluetooth bağlantıyı bizlere sunabiliyor. Zaten bu markanın klavyeleri arkadaşlar genelde hep 3 farklı bağlantı tipiyle geliyor. Kaldı ki günümüz şartlarında birçok klavye artık bu tip bir bağlantıya evriliyor. Eskiden şu sadece kabloyu tak çalıştır veya bir tane dongle tak kablosuz kullan dönemi. Şimdi günümüz şartlarına baktığımız zaman birçok klavye artık böyle hot swappable özelliklerle farklı farklı bağlantı tipleriyle karşımıza çıkıyor. Klavyemizin bir diğer çarpıcı özelliği ise hot swappable bir klavye olması. Hot swappable klavye ne demek? Bilmeyen arkadaşlar için hemen açıklayayım. Klavyeyi kullanıyorsunuz diyelim. Klavyenin switchlerinden birisi bozuldu veya birkaç tanesi bozuldu diyelim. Söküyorsunuz, atıyorsunuz ve tekrar yerine tertemiz güzel bir switch takabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde keycaps'lerini değiştirebiliyorsunuz. Keycaps'ten kastımsa zaten tuş kapakları, bunu biliyorsunuzdur. Onları da yine aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Yani hem switchleri hem kapakları değiştirebildiğimiz zaman o klavye hot swappable bir klavye olmuş oluyor. Yine aynı şekilde kablosuz bağlantısını 4000 mAh'lik bir bataryadan güç alarak destekliyor.
Bu da yaklaşık olarak böyle günde 4-5 saat kullanım olduğunu varsayarsak bir hafta kadar sizi götürebiliyor. Gerçekten pil ömrü bence son derece yeterli, son derece güzel. Klavyemiz 81 artı 1 tuş dizilimiyle geliyor. Yani 81 tane normal tuşumuz mevcut. Bir de sağ üst köşede bir adet ses açıp kapamaya yarayan knob diye adlandırılan tekerleğimiz var. Aynı zamanda klavyenin bütün tuşlarında arkadaşlar anti-ghosting özelliğimiz mevcut. Klavyemizin en çarpıcı özellikleri bu şekildeydi. Şimdi gelin klavyemizin bir kutu açılımını yapalım. Ardından yakından bir incelemesini yapalım. Ses testini falan filan derken sizlere bunun incelemesini yakından yapmaya devam edeyim. Hadi gelin şimdi kutu açılımına. Evet arkadaşlar, şimdi klavyemizi kutusundan çıkardım. İncelemeye başlamadan önce adettendir yeni bir klavye aldığımız zaman ilk başta yapacağımız şey ne? Tuşlara basmak kesinlikle. Hemen şimdi sizlere ben bir tuş testini, yani ses testini yapayım. Şu muazzam switchlerin sesini bir duyun istiyorum. Mikrofonumu da şöyle yakına alıyorum. Daha iyi duymanız için ve başlıyorum. Evet, sesi gerçekten muazzam. Olabildiğince sessiz, olabildiğince şıkır şıkır bir klavye. Hatta şunu da şöyle dinleteyim. Knobumuz da bu şekilde çalışıyor. Klavyenin ses testini de bu şekilde yapmış olduk. Sesi gerçekten hiç kimseyi üzmez. İnsanın böyle dinledikçe dinleyesi geliyor. O derece rahatlatıcı bir sesi var. Sanki böyle havalı poşetler olur diye patlatırız. Onun gibi bir sesi var. Ajazz gerçekten bu klavyesinde çok güzel bir switch kullanmış. Bunda hiçbir şüphe yok. Şimdi ürünün kutu içeriğine baktığımız zaman çok da fazla bir şey bizi karşılamadı maalesef. Açıkçası beni bir miktar hayal kırıklığına uğratmadı değil. Çünkü ben de bildiğiniz üzere ajazz AK992 modelli bir klavye var. Ondan yedek keycaps'ler çıkmıştı, yedek switch'ler çıkmıştı. Aynı şekilde iki farklı bundan daha sağlam olduğunu düşündüğüm bir keycaps ve switch sökücü cımbız çıkmıştı. Ama bunda maalesef böyle bir şeyle karşılaşmadım ki bir de şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. 820 Pro'da düz bir kablo geliyor, Type-C uca sahip. Benim AK992'imde böyle coil cable vardı. Spiral bir yapıda. Bu kablodan çıksaydı keşke. Düz bir kablo bence pek de hoş olmamış. Kutu içeriği çok sade, çok basit diyebiliriz. Klavyemize yakından baktığımız zamansa gerçekten çok minimal, çok şık bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Zaten klavyeler gitgide küçülüyor. Bütün tuşları olabildiğince sıkışık bir vaziyette bizlere sunuyorlar. Hatta bu klavyede numpad bile yok. Ben numpad'i aşırı derecede aktif bir şekilde kullanan birisi olarak şahsen bu klavyeyi tercih eder miydim? Belki şu sesinden dolayı tercih ederdim ama kullanıma bir tık bence olumsuz etkide yapacaktır numpad'in olmuyor oluşu. Ama bu klavyeyi alan kişi zaten bunu bilerek aldığı için çok da bir sorun olarak düşünmüyorum. Üzerinde de durmuyorum. Klavyenin tasarımına baktığımız zaman arkadaşlar tuş dizilimini görüyorsunuz.
Son derece ergonomik bir yapıda. Yukarı doğru yassı bir meyil verilmiş ve bu da kullanıma son derece olumlu bir etkisi var. Dış tasarımına baktığımız zaman dış kasanın plastik olduğunu söyleyebiliriz ki böyle klavyelerde, custom klavyelerde özellikle dış kasanın pek alüminyum olması tercih edilmiyor. Çünkü bunu sökülüp takılması metal bir malzemeyle yapılırsa eğer bu zamanla tabii daha çok aşınacaktır. Bu yüzden plastik biraz daha esnek olduğu için daha kullanışlı oluyor. Bu yüzden plastik bir kasa kullanılıyor, bilginiz olsun. Klavyenin altına baktığımız zaman 4 farklı noktada görmüş olduğunuz gibi kauçuk kaydırmaz pedlerimiz var. Yine aynı şekilde burada 2.4 GHz hızında kullanmamıza yarayan USB dongle'ımız mevcut. Klavyenin şu kısmında ise Windows ve Mac arası geçiş yapmak için bir adet buton konulmuş. Onun da hemen altında bağlantılar arası geçiş yapmamıza yarayan bir buton var. Sağ taraf USB dongle'la kablosuz kullanım. Orta tarafa aldığınız zaman şöyle kablolu kullanım. Sol tarafa aldığınız zaman da 5.1 Bluetooth desteğiyle kablosuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde altında klavyenin biraz zorladı ama şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane ayağı mevcut. Ve bu ayaklar arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere hemen. Bunu kapattığım zaman bunu açıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi iki kademeli bir halde karşımızda duruyor. Yine aynı şekilde bu ayakların altında da kaydırmaz kauçuk pedlerimiz var. Güzel düşünülmüş bir detaydır. Severiz. Ajazz böyle ince düşünceleri yapmayı seviyor. Klavyesinde de bizi kolay kolay üzmüyor. Bu arada klavyemiz de aktif hale gelmiş oldu. Arkada RGB aydınlatması dönüyor. Görmüş olduğunuz gibi sağ alt tarafta da 2.4 GHz'de kullanıldığını bizlere gösteriyor. Şu an USB takılı olmadığı için de çarpı işaretiyle olumsuz verdi. Görmüş olduğunuz gibi bu ekrana değinmek istiyorum. Bu ekran arkadaşlar Pixel Screen diye geçen gerçekten çok güzel bir ekran. Bu ekran üzerine çeşitli gifler koyabiliyorsunuz. Çeşitli böyle saat ayarları yapabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde klavyemizin pil durumunu, saati, tarihi, klavyenin hangi bağlantıyla bağlandığını falan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada çok güzel bir düşünülmüş detay. Bunun bir alt modellerinde burada genelde tuş oluyor ama bunda direkt piksel ekran koymuşlar. Bu klavyenin de custom özelliğini, yani özelleştirilebiliyor olma özelliğini de çok güzel bir şekilde destekleyen bir özellik bu piksel ekran. Birazdan bilgisayara bağlandığımız zaman yazılım üzerinden buraya nasıl GIF koyduğumuzu da göstereceğim. Aklınızda kalmasın. Ama gelin bir tekrar şu klavyenin şöyle bir sesini size dinleteyim. Uzaktan nasıl duyuluyor? Çok güzel ya. Gerçekten bu switch başka switch. Şimdi gelin tuşlarımızı bir sökelim, switchlerimizi bir sökelim. Bakalım neymiş bu Gift switch, hep birlikte görelim. Böyle K tuşundan başlayayım. Taktırdım alttan, hop. Bayağı uzağa gitti. Neyse onu sonra alırım ben. J'yi de söküyorum. Ters mi söküyorum acaba? Niye atıyor bu? Hop. Yo, normal. Her iki türlü de oluyormuş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Gift switch'ler bizleri karşıladı. Farklı bir yapıda olduğunu görüyorsunuz. Böyle bir switch'i normal şartlarda normal bir klavyede maalesef görme şansımız yok. Tekrar şöyle sökeyim, yakından bir bakalım bu switch'i. Yan taraftan sapladım. Hatta şöyle görmeniz açısından yapayım sizlere nasıl söküldüğünü. Hop çekiyorum. Çektim. Ve görmüş olduğunuz gibi switch'imiz söküldü arkadaşlar. Çıkarıyorum. Hemen yakın çekime giriyorum. Şöyle kameramı da netleyeyim sizlere. Switch'in üreticisi arkadaşlar şöyle kameraya yansıyor mu tam emin değilim ama Huano diye bir markanın switch'leriymiş. Şöyle yakından baktığımız zaman gerçekten çok sessiz.
Muazzam ya bu switch. Yani gerçekten hakkını vermişler. Klavyenin switchlerini değiştireceğiniz zaman 2 pin 3 pin'e dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu arada şunu da söyleyeyim sizlere, keycaps'lerimizin altında gördüğünüz gibi aydınlatmalarımız mevcut ama keycaps'lerimiz maalesef transparan bir yapıda olmadığı için ışığı yukarıya vermiyor. Aralardan sızdığı kadar artık. 20 farklı RGB modu videonun sonunda sizlere göstereceğim. Sabit renge de sahip bu arada, bunu merak eden arkadaşlar oluyor. RGB mod kısmında da onu görebilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar, yakın çekimi bitirmeden önce bendeki AK992 ile bu 820 Pro'nun kıyaslamasını da sizlere yapmak istiyorum. Özellikle ses testinde. Bilindiği üzere yukarıdaki AK992 Red Switch'e sahip, alttaki ise Gift Switch'e sahip. Hemen şimdi aradaki farkı dinleyin. Aradaki fark da bu şekildeydi.
Evet, şimdi de sizlere bu klavyemizin buradaki piksel ekranına nasıl GIF yükleyebiliriz bundan bahsedeyim. Öncelikle bilgisayarıma kablolu bir şekilde bağladığımı görebiliyorsunuz. Benim AK992'min coil cable ile bağladım. Bu da aynı şekilde Type-C girişe sahip olduğu için herhangi bir sıkıntı çıkmıyor zaten. Bir de sizlere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Buradaki piksel ekran yalnızca kablo takılıyken oynuyor maalesef. Böyle bir dezavantajı var. Ama güzel bir coil cable alırsanız eğer burada istediğiniz GIF'i oynatarak kullanabilirsiniz. Öncelikle yapmamız gereken şey Google'a AK820 Pro Driver yazarak driver'ını indirmek. Buradan Windows için olanı indirdiğiniz zaman zaten bize şöyle görmüş olduğunuz gibi bir program karşılıyor. İlk başta ekran bu şekilde görünecektir. Üstüne bastığınız zaman da uygulaması üzerinden farklı farklı atamalar yapabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde sadece GIF minvalinde düşünmeyin bunu. Tuşlarınızı özelleştirebiliyorsunuz. Farklı farklı makrolar atayabiliyorsunuz aynı şekilde. Klavyenizin modları üzerinde de arkadaşlar farklı farklı oynamalar yapabiliyorsunuz. İstediğiniz rengi, istediğiniz saniyede, istediğiniz şekilde, istediğiniz hızda çalışsın diye buradan komutları girerek özelleştirebiliyorsunuz. Yazılım desteğinin oluyor olması çok güzel. Şimdi gelelim buradaki piksel ekrana nasıl GIF yükleyeceğimize. Öncelikle yapmamız gereken şey Google'dan herhangi bir GIF sitesine girmek. Ben Giphy'yi tercih ediyorum. Burada güzel GIF'ler mevcut. Bir de ezgif.com'a gireceğiz. Buradan da GIF'i düzenlememiz gerekiyor. İndirdiğimiz gibi attığımız zaman maalesef olmuyor. Buradan yine herhangi bir Pokemon GIF'ini ben indireyim. Güzel olan bir GIF bulursak eğer. Şöyle baş tarafta güzel bir komik Pikachu GIF'i var. Bunu arkadaşlar share kısmından copy GIF link diyoruz. Ardından ezgif.com'a gidip buradan split seçeneğini seçiyoruz. Ve yine aynı şekilde buraya GIF'in linkini kopyalıyoruz. Upload dediğimiz zaman GIF'imiz görmüş olduğunuz gibi karşımıza çıkıyor. Buradan GIF'inizin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Crop deyip yine aynı şekilde sadece surat kısmı görünsün veya şuralar görünmesin, buralar görünmesin diye ayarlayabilirsiniz. Ben tamamının görünmesini istiyorum. Bu şekilde yaptığım zaman şöyle hop crop image diyorum. Ardından alt tarafta yine split tuşuna basıyoruz. Buradan split to frame diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi burada bize GIF'imizin saniye saniye bütün kareleri karşımıza çıkıyor. Download frame as a zip dediğimiz zamansa görmüş olduğunuz gibi GIF'imiz sahne sahne bilgisayarımıza iniyor.
Ardından bu GIF'i açıyoruz. Masa üstüne herhangi bir yeni klasör oluşturup indirdiğimiz zip dosyasındaki resimleri alıp yeni klasörümüze sürüklüyoruz ve görmüş olduğunuz gibi sahne sahne burada Pikachu'muz bizleri karşılıyor. Ardından uygulamamıza geliyoruz. New diyoruz. Artı tuşuna basıp buradan arkadaşlar masa üstüne gelip yeni klasör 2'yi seçiyoruz. Aç diyoruz ve burada görmüş olduğunuz bütün resimleri seçip tekrardan aça bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi GIF'imiz tanımlanmış oluyor. Preview dediğiniz zaman GIF'in nasıl oynadığını görebilirsiniz. Editing kısmına gelip buradan Upload to Keyboard dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi modifikasyonlar olacak mı diyor. Tamam diyoruz. Yüzde olarak hem bilgisayardan hem de klavyenin bu piksel ekranından takip edebiliyorsunuz. GIF'imiz yüklendikten sonra da şimdi gelip bakacağız, nasıl olduğunu göreceğiz. Ve arkadaşlar piksel ekranımızda görmüş olduğunuz gibi GIF'imizi yapabildik başarılı bir şekilde. Hatta şöyle yakından sizlere göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dil sallayan Pikachu da klavyemize eklendi. İstediğiniz GIF'i istediğiniz şekilde buradaki ekran arkadaşlar atayabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik, çok şık bir özellik. GIF'lerde bu şekilde piksel ekranda mevcut hale geliyor. Şimdi gelin sizlere klavyenin bir de RGB modlarını göstereyim. Ardından videoyu sonlandırayım. Aklınıza takılan bir şey varsa arkadaşlar yorum olarak sormayı unutmayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.